Şu an mod kurmalı, ben acayip gaza geldim. Hadi bakalım.
2,000 years later.
Seni gördüm. Çok tatlısın. İsmin gibi çok tatlısın. İsmi daha tatlı. Kendisi biraz böyle kayış gibi. Ananı sikim. Go! Fuck you! Fuck! Yine çıkar be. Vallahi kurmalı mod. Allah! Bana bırakın. Kurmalı modda neler yapabildiğimi biliyorsun. Az önce izledin. Az önce izledin. Daha ben konuşmayacağım. Ellerim konuşsun bu saatten sonra.
2,000 years later.
Her taraf adam. Asla kimseyi göremiyorum. İzle. Vurdum ha bu arada. Hocam bunu vuramadım. Ne güzel hepinizde AVM'ler MAVM'ler. Hocam beni de fight'a davet et. Ananı sikeyim. AVM body'ye tek atıyor muydu ya? Zırh bir olunca atabiliyor demek ki. Kar 98'i aldım. AVM'yi aldım. Orada birileri var. Merhaba. Yapma. Ben de vurdum. Benim vurduğum niye geçmedi ağabey? Nereye gittin lan? Allah, buralar karışık. Yalnız şu an osursalar ölürüm. Osurdular. Orada zıplayan bir arkadaş var. Onun hatırına benim pompalımı tutmaz mısınız? Şöyle onun hatırına diyorum ya. Nereye sıkıyorsun sen? Nereye sıkıyorsun? Kime sıkıyorsun şerefsiz? Kime sıkıyorsun sen? Kime sıktığını zannediyorsun sen? Kime sıktığını Allah, arkamdan birisi geldi. Yapma ağam, yapma. Yapma diyorum. Aa, vurdum ölmedi. Kit var, onu alırsam oyun dönecek. Hissettim, o kiti alırsam oyun döner hocam.
2,000 years later.
Selamünaleyküm. Ya mermim yok diyorum, boşa sıkacak. Beni delirtiyorsun ya. Ha, kim sıktı sana babuş? Oo, bayıldım. Yapma, pompalı var elimde. Yapma. Arkadaşın ölür. Arkadaşın ananı sikeyim. Ya hocam ben niye ölüyorum?
Bana para ver, bana para ver.
Size bir şey söyleyeyim mi? Hissettim, bu oyun çok fazla kill alacağım. 32 ile 30 arasındayım.
2,000 years later.
Benden önce atlayan bir adam. Vay delikanlıya bak. Ama kimin önce silah bulacağı belli olmaz. Yeğenim ananı sikeyim, sen buldun. Oyuna girin çocuklar.
Oyuna girin çabuk.
Geliyor.
Oyuna girin çabuk. Plattan düştük. Allah belanı versin. Oyuna girin çabuk.
O zaman tekrar bir plata çıkalım.
Çabuk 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 çabuk. Sus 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 sus. Bu anı kimse görmeden hemen oyuna girmemiz lazım hemen. Bagi sür sür. Sür gidelim, Allah seni kahretmesin. Sür. Sür.
Bunun bir tık benzini az.
Sıçtın muhabbetin içine be. Sür şu iş. Airdrop'a sür. SV. Bütün muhabbetin içine sıçtın. Vallahi sıçtın. Aa, araç durmuş mu burada? Yok. Spammış. Hüseyin hızlı.
Araba gidiyor önümüzde.
Gördüm. Bas. Bas durma bas. Sakın durma, o pembe araç da çok tuhaf. Lan oğlum pink mi var? Soldan adamı takip etsene. Hüseyin senin kullanacağın arabanın amına koyayım ben. Ya bunu nasıl başardın ya? Koş jipi al koş.
Ters takla.
Allah seni kahretmesin ya. Sıçtın oyunun içine be. Sür şunu sür. Abi bunda da inşallah benzin vardır ya.
Var var.
Sür sür şunun peşine sür. Abi gitti adamlar, kaçtı. Airdrop sağdaymış. Düz git düz git. Şimdi korna basarsın anca. Ha kastı vallahi burada olabilirler Hüseyin. Hüseyin her an çıkabilirler lan bir yerden.
Bizi duyup durdu mu acaba?
Lan her an bir yerden çıkabilirler. Dur bakayım. Aa yok, sollu sollu sollu. Sol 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 dön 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 dön. Lan sola dön, adam tur bindirdi sana Hüseyin. Aha arkada. Dur burada. Sıçtım şimdi onların ağzına.
2,000 years later.
Dikkat. Sola dikkat. Ah. Geri çık geri çık geri çık. Geliyorlar geliyorlar. Buradan geliyor. Öbür buradan.
Hüseyin işaretledim ben.
İnşallah fight anında olmaz bunlar.
Ha.
Çık abi tepeye. Ulan baksana. İnanılmaz. Abi sıçmaya gideceğim, adam öldürmeyin diyor Miraç. O yüzden boş gezelim birazcık Hüseyin. Adam almayalım, Miraç'ı bekleyeceğiz abi. Ananı sikeyim.
Allah 4 kişi. Allah kaçtım ben. Son bir. Araç arkası.
Arkaya oynayacağım.
Abi görmedim bile adamı ki.
Ne?
İnanılmaz ya. Timing'e sokayım, çay doldururken denk geldi ya.
Abi bölüm tekrarına baksana bir senin.
Böyle bir timing olamaz abi.
Altın bir oldu.
Gerçekten çay doldururken mi denk gelecek? Bu arada arkadaşlar Hüseyin'i kınayalım mı? 10 kill almış arkadaşımızı bir kınayabilir miyiz abi? Ya 2 kill alanla aynı hasara sahip olup 10 kill aldım diye gezmesi yok mu amına koyayım bir de?
Ama poçink
Seri Hüseyin.
Hüso ne yapıyorsun?
geldim.
Evet, Hüseyin'in yine
Ya 0.45 mermim bitmişti.
aracı patlatmak. Mükemmel. İsminden de anladığımız gibi tam bir çakalsın. Aa, Toki var.
Aha.
Allah.
Bas dön Toki'ye. Dön dön.
Dönüyorum. U attım burada.
Evet. Müthiş. Devam.
Token gibi bina.
Sağ sağ sağ.
Aa buggy var.
Ananı. Arkada varmış. Oo, çember. Çemberdeyiz hacı. Gir içeri gir.
Arka.
Son anda kaçtım.
Evet. Galiba öldük. Öldük amına koyayım, öldük.
I need a weapon.
Öldük.
Öldük. Güzel öldük.
Ah duydum. Ah. Önümdeki binada.
Nız yani.
Zırh kaska gerek yok diyordum ya.
La bir yerde de lazım.
Evet. Tabii Hüseyin ne güzel loot yapıyor değil mi?
Hüseyin bugün harika ya. Harika. Harika bugün.
Ama mermi bulamadım, o sıkıntı.
Kit var mı kit?
Var. Attım çatıya.
At bakayım gel.
<laughs> Attım çatıya diyor oğlum.
Hüseyin nereye bıraktın?
Çatıda.
Çatıya mı bıraktın? Amına koduğumunu. Allah'ım çatıya geldim, aşağı atladı.
Aşağı atladım.
Beni öldürsene baba. Öldür öldür, ah teşekkür ederim.
Barış abi Hüseyin'i bildirmiyorsa ben de bir şey bilmiyorum.
Yo, yapmadım öyle bir şey.
Buldum lan.
Lan şuraya gelsene ya, yanıma gelin, şu önüme atlayacağım. Allah sizi kahretmesin. Şuradan geçeyim bari. Rezil ettiniz oyunu, rezil.
Hüseyin adam görüyor seni orada. Görüyor görüyor.
Hüseyin'i öldürmek istiyorum. Melih, Hüseyin aşağı iniyorum, beni kaldır, başka hiçbir şey yapma, gel. Gel annem. Gel aşağıdayım bak.
Atla.
Atlıyorum gel. Gel.
Dur altına ineyim de. Heh.
Hop dedik.
Teşekkür ederim. Hopidik hopidik. Allah seni kahretmesin ya. Geliyor adam. Sakın bırakma, sakın bırakma, sakın bırakma, sakın bırakma. Oyna.
Melih sen de aşağı inebilirsin.
İndim sana.
Adam çatıda. Hala çatılarda zıplıyor.
Gördüm. O da beni görmüş. Bitirdi.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Adam nerede?
Bu binanın bir arkasında.
Nerede? Başka yerden de beni öldürdüler. Biz niye Miramar oynamıyoruz ki? Zaten aynı pusucular. Aynı evin içinde beklemeler.
Evet.
Pochinki'de oynayacağımıza gider Miramar'da delikanlı gibi oynarız.
2,000 years later.
Yürüyün lan, puşluyoruz onları. Çok çok gaza geldim. Yürüyün. Yürü yürü yürü, benle gel.
Yedi benden 3 tane bacı.
Benle gel.
Geldim.
Gel benle. Melih sen ne yapıyorsun canım? Baba nasıl arkadan geliyor?
Abi arkandayım mı?
Bak bak, kara yürek ama arkadan gelebiliyor. Bombalayacağız onları, anlıyor musunuz?
Hop.
Gel benle. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Bize bakıyorlar.
Bomba manyağı yapacağız onları, gel.
Bomba mı? Ben bu taktiği bir yerden hatırlıyorum.
Bas şimdi. Bas şimdi. Lan ne duruyorsunuz orada, basın.
Bomba attım. Geliyor.
Allah'ım inşallah kit vardır adamlar.
Gel abi. Hüseyin önden sen koş. Önden sen koş. Ha bas. Bas durma hiç, bas. Bas durma hiç.
Allah! Alan bekliyorum. Evet.
Bir şey soracağım. Niye hiç mermi sıkmak gibi bir şey yerine ah diye bir tepki vermeyi doğru buldun Hüseyin?
Ben sıktım birine ama yeteri kadar olmamış.
Heh. Melih sen?
Birden elin yapısı daha büyük şey bu arada.
Efendim abi.
Nasılsın diyorum, iyi misin? Keyifler nasıl kardeşim?
Abi çok hoş. Babamların selamı var.
Aleykümselam. Çok selam söyle. Saygılar, hürmetler. Ne güzel kaçıyorsun. Ne güzel kaçıyorsun. Senin o kaçışlarına
Beni niye bitirdin şimdi?
bitirir orospu çocuğu. Babadan olan nesil.
Evet. Katıksız.
Gel sana M24 atacağım. Gel.
Beni de öldürsene lan. Aa, öldürdü. Oğlum
Oha!
adamın canı gitmiyor, gitmiyor.
<laughs>
Aynı anda mı öldünüz?
Evet.
Lan rakibi izle dedim, rakip yok.
Nasıl lan?
Çıkıyor çıkıyor. Öldürdüğü anda çıkıyor.
<laughs> Yok yok.
Hayır hayır.
Zıpladı.
Düştü öldü yüksekten.
Direkt öldü.
<laughs> Gerçekten inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Adamın bir işi bu olabilir mi? Turaç dikkat.
Vallahi adam var.
Gerçekten mi?
Hem de PUBG'de.
Vallahi.
Abi yan binada.
Silah var.
Abi.
Allah belanı vermesin.
Sal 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 sal. Kit var mı kit?
Saldım saldım saldım.
Kit kit.
Maalesef.
Kitim yok ya. Aa bir tane adamdan almışım al.
Adam geliyor iki tane. Biri düştü, ikisi de düştü. Çaldı bir tane kill amına kodum şu yandaki. Kit var mı?
Yana basayım mı? Allah!
<laughs> Ya.
Adam burada çıktı öldür.
Ya inanılmazsınız ya. Ya bu nasıl takım ya?
Beni kaldırsanıza.
Kimse kill almıyor, sadece düşüyor.
Hürri bak şurada bir bot var. Onu vurma görevini sana vermiyorum çünkü beni kaldır.
Adam üstümde. Adam çatıda abi.
Kit ver kit.
Çatıya çıkıyorum. Çatıya çıkıyorum abi.
Kit yok. Al abi kit.
Gerçekten takımın dinamosuyum ama başarılı olamıyoruz.
Noktada aldım işte. Aşağı.
Ananı sikim, yapamadım. Ölürüm abi. Ben de ölürüm. Ya ölürüm yani bu saatten sonra da. O sır söyleyecek. Keşke ağrı kesici bassaydım ya.
Çıktım.
İki tane mi var?
Aracı gördün. Aracı gördün.
Arkasına süreyim mi?
E tabi. Durdu mu? Ananı sikeyim, yediler beni.
Ha.
Sen araçtan düşerek mi öldün?
Ne? Ne? Durdum bu arada.
Yani araçtan düşerek mi öldün?
Durdum bu arada.
Bir saniye bakmam lazım.
Gerçekten.
Bir saniye, bir saniye. Bir tane sessizlik alabilir miyim abi? Çarpmışlar. Biz arkadan geliyoruz. Melih adam sana sıkmamış. Düşerek ölmüşsün. Geri zekalı.
Ya iki tane hasar yedim. Düşmeyle öldüm de ben araç durdu yani benim gözümde gerçekten.
Evet.
Anlamadım.
Evet. Çatı yapalım. Önümüzü görelim dayı.
Silah alayım.
Hello. Hello.
Can basıyorum.
Aha gördüm. Görmedim de duydum. Burada mıydı hocam?
Aha.
Aha. Büyük Toki'de. Goodly.
Düştü.
Goodly. Üf, Turaca bak, Kara Murat gibi atladı.
Çatıda mı?
Red Zone ölmemiz yok mu bu Melih?
Aha öldüm.
Red Zone ölen net göt contasıdır bu arada, net.
Var.
Aksini iddia eden contanın ta kendisi.
Abi yalnız biz düşersek üçümüz de ölmüş oluyoruz.
Ya öyle bir Red Zone var amına koyayım. Bir de bu atmaya götü yemez bir oyunun Red Zone.
Doğru. Yemedi.
Biri bana geldi lan.
Canıma bak.
Freak sağa kaç, sağa kaç görüyorum ben de. Ha, oradan sana gelirse
Canı var ya 1,5.
geliyorum alttan.
Aa, gördüm adamı.
Sağ odada. Ananı satayım, nasıl lan hile bu?
Oğlum bekle lan, bekle lan.